İyi günler değerli izleyenler. Avrupa'nın en büyük et entegre tesisindeyiz. Köfteci Yusuf'tayız. Köfteci Yusuf'u zaten bir Bursa markası olarak biliyoruz. Dönerinden, ızgarasından sürekli karşımıza çıkıyor. Her noktada 145 noktada şubesi var ve 8.000 kişiye de istihdam olanağı sağlıyor. Evet, ızgarasıyla, döneriyle biliyoruz Köfteci Yusuf, ancak şimdi hamburgeriyle karşımıza çıkıyor artık Köfteci Yusuf markası ve Avrupa'ya da rakip olacak. Yanımızda Yusuf Akaş var ve hemen hamburgeri kendisine soracağız, neler yapılıyor, nasıl bir yenilik içerisinde karşımıza çıkacak. Bursalıların 145 şubeye yeni hizmet olarak karşımıza çıkacak. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza Yusuf Bey.
Merhaba efendim. Siz de hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. İlk olarak sizlere hamburgeri soracağız. Burger yapmaya başladınız. Nasıl talep, siz neler yapıyorsunuz, nasıl bir yenilik geldi? Büyük Avrupa dünya markalarına karşı duruştasınız. Neler söyleyeceksiniz bunlara?
Biz 25 yıllık bir firmayız. Biz aslında Köfteci Yusuf sattığı ürünlerin ismi olan bir firmadır. Köftede belirleyici bir firmayız. Günlük 40-50 tona yakın köfte üretimimiz ve satışımız var efendim. Şu an 145 şubemizin tamamında müşterilerimiz hamburger siparişi de verebilirler. Hamburgerimizi başladı ve yeni ekmek arası konseptimiz var bir yıldır açtığımız. Bu ekmek arası konseptimizde döner, ekmek arası köfte ve burgerimiz var. Şu an orada sunduğumuz burgerimi tüm restoranlarımızda sunuyoruz. Kasaplarımızda da çiğ olarak satıyoruz. Kendimize münhasır ekmeğimiz var, hamburger ekmeğimiz var. İçerisinde özel soslarımız var. Dediğimiz gibi ürettiğimiz ürünlerde müşterinin ilk tercihi olmak zorundayız ve bunun için fiyatımızı buna göre, üretimimizi buna göre ayarlıyoruz efendim. Hamburgerde de şu an dana eti, kuzu etinin karışımında burgeri yapıyoruz. Bizim farkımız, uluslararası zincirlerden farkımız, zincir mağaza olmamıza rağmen hala günlük üretim yapıp taze ürün satıyoruz. Asla dondurulmuş ürün kullanmıyoruz. Bu bizi öne geçiren önceliğimiz. Çok kaliteli özel yem rasyonuyla beslenmiş hayvanlar tercih ediyoruz. İçinde kullandığımız baharatlar, sarımsaklar, her içine koyduğumuz ufacık detay dahi en iyisi. İşte baharatlarımız kendimiz çekiyoruz. Kırılmış taze baharatlardan üretiyoruz. Sarımsağı gidip özel çiftçilere ürettirip Kastamonu sarımsağı kullanıyoruz. Bunları dönemlerinde satın alıp stokluyoruz efendim.
Ekmeğimiz özel. Şu an içerisinde kullandığımız soslarımız 5-6 yıldır denediğimiz, argesini yaptığımız ürünlerimiz. Bugün için günlük 4000-5000 adet, günlük 5-6 ton hamburger satıyoruz. Nasip olursa bu yıl bir 30-40 tane daha şubemiz eğer inşaat yetişirse açılacak. Bir yıl içerisinde uluslararası firmalardan çok daha fazla ürün satıyor hale geleceğiz inşallah. Müşterilerimizin bizi tercih etmeleriyle tabii ki bu. Biz geçen yıl 50 milyona yakın misafir ağırladık. Bu yıl pandemi olmasına rağmen yine de son açacağımız şubelerle 80 milyon müşteri ağırlamak istiyoruz. Bu rakama yaklaşıyoruz. Lezzetimiz aslında 80 milyon ve 50 milyon geçen yılki müşterimiz tarafından onaylanmış lezzetimiz var. Biz aslında Köfteci Yusuf şu an burada da fark ettiğiniz gibi kuşakları bir araya getirebilen bir firma. İşte sağ olsun belirli bir yaşta ve çok daha genç arkadaşların belki de nadir şekilde herkesin bir araya gelip hizmet almak isteyeceği, hizmet alabildiği bir firmayız. Şu an hani canlı olarak aslında onu da görüyoruz. İşte sağ olsun Bekir amca tarladan ürün alıp gelip bizden ürün alıyor. Sağ olsun genç arkadaş belki günün konusu hamburger satın alıyor.
Torunuyla birlikte dedeler de buradan yemek yiyebiliyorlar.
Evet, evet efendim. Hani Köfteci Yusuf aslında kuşakları birleştirebilen bir işletme. Yani köfte bizim için neyse aslında burger de güncelde dediğimizde herkesin aklına gelen bir ürün. Ve biz burada aslında geriye dönüp baktığımızda da işte belki köfte Osmanlı'dan kalma bizim ürünümüz. Baklava bizim ürünümüz, döner bizim ürünümüz. Biz bunlara sahip çıkamayıp marka yapamadığımız için belki de başkaları şu an ülkemizden para kazanıp o paraları yurt dışına, kendi memleketlerine götürüyorlar. Biz aslında bu algıyı değiştireceğiz. Nasip olursa Amerika'da da hani bu işin en büyük pazarı olan yerde de bir Türk markası olarak belki de orada para kazanıp ülkemizin ekonomisine katkı sağlayacağız. Biz dediğimiz gibi hani aslında algıları anlatmaktan ziyade yapan bir firmayız. Bunları nasip olursa inanan 8.000 kişilik çok çalışkan, özverili ekibimizle başaracağımıza inanıyoruz. Hani Köfteci Yusuf aslında baktığınızda one man show bir şirket de değildir. Evet, kişisel yetenekleriyle, üstün yetenekleriyle diyebilirim, marka olmuş firmalar var. Ama biz aslında 8.000 kişilik çok eşsiz, gayretkar bir ipek böceği değerinde, ipek ipliği kadar onların bu işe katkılarıyla onların 8.000 kişilik çalışkan arkadaşlarımızın katkılarıyla oluşmuş sağlam bir halatız, sağlam bir ipiz. Aslında onların o değerleri Kişisel markaları, kişisel özverileri bizi sağlam bir ip, sağlam bir marka. Yani bu şirkette Yusuf Akkaş değil, Köfteci Yusuf önemlidir. Bu şirkette one man show'luk değil, o bulaşık makinesinin başındaki çok yetenekli kişisel markasını bu işe veren değerli Ayşe abla çok daha değerlidir. Aslında Köfteci Yusuf onun markasıdır. Köfteci Yusuf Lego'nun bütününde çok iyidir. Biz hepimiz bu markanın, bu resmin bütünü için çalışan arkadaşlarız. Biz hani rızkımızın müşterimizden geldiğini biliriz. Çok iyi yaparak buraya ulaşabileceğimizi biliriz. Ve her gün çok daha iyi olmak için buna çalışırız.
8 bin çalışan diyoruz, 8 bin istihdam ama bunun %75, 70'i kadınlardan oluşuyor. Biz aşağıya üretim alanını da gördük. Kadınlar ellerinde bıçaklarıyla etleri kolaylıkla temizliyorlar, ustaca hallediyorlar. Biz hep erkek kasap görmeye alıştık. Ancak Köfteci Yusuf'ta kadın kasaplar var. Aşağıya da gördük ve bunu incelikle yapıyorlar. Bunu neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Bizim şu an ekibimizin %70'e yakını bayandan oluşuyor. Mevcutta şubelerimizde %90'ı bayandan oluşan şubelerimiz de var. Biz gerçekten hani bayan elinin yeteneğini aşağıda belki imalatta gördünüz. Aslında çok daha yetenekliler. Aşağıdaki çalışma prosesimizde bayanların çalışabileceğine göre dizayn edilmiş, aslında hani çok fazla ağırlık kaldırmamak üzerine kurgulanmış bir prosesimiz var. O yüzden bayan kasaplar çalışabiliyor. Hani dediğimiz gibi bir sürü herkes anlatır, algıları yönetir ama biz eylemde yaparız. Şu an belki de mevcutta çalışanının %10'u, %20'si bayanlardan oluşan firmalar her gün reklam ediyorlar. Ama biz aslında 10 yıldır ekibimizin %50'si bayan. Biz çok da reklam eden değil de uygulayan bir firmayız. Biz aslında bunu yaşatırız. Algılardan ziyade eylemde gösteririz. Yani bizim personelimiz memnun mu? Arkadaşa sorabilirsiniz. İşte müşterimiz memnun mu? Müşterilerimizi dinleyebilirsiniz. Lezzetimiz iyi mi? 50 milyon bizi tercih etmiş misafirimize sorabilirsiniz. Biz aslında yaşatırız.
Şimdi şu anda bile yoğun bir alışveriş var aslında. İnsanların, vatandaşların talebi var. Günlük ne kadar bir hayvan kesimi gerçekleşiyor ya da bununla ilgili herhangi bir rakam verebilecek misin?
Tabii ki biz günlük 100 tona yakın et işliyoruz. Bunun 200'e yakını dana, 1000'e yakını da kuzu efendim.
Şimdi pandemiden dolayı daha çok sipariş üzerine, eve sipariş üzerine bir yoğunluk başladı. Köfteci Yusuf bu anlamda neler yaptı eve sipariş anlamında?
Biz efendim mevcutta bazı şubelerimizde paket servisimiz 25 yıldır sunduğumuz bir hizmet. Şu an İstanbul'daki ilk şubemiz olan Ataşehir şubemizde de paket servis hizmeti açıldı. Bir uygulamamız var. İnternet üzerinden uygulamamızı indirerek İndirerek internet üzerinden sipariş verebilir müşterilerimiz. Bir ay içerisinde İstanbul'daki tüm şubelerimizde paket servis hizmetimiz başlayacak. Mevcutta da 2-3 ay içinde yıl sonuna kadar tüm Köfteci Yusuf'larda, Türkiye genelindeki tüm şubelerimizde paket servis hizmetimiz başlayacak. Aslında bu bugünün konusu ama biz 25 yıl önce de CRM var, call center'ımız var. Şu an 60'a yakın arkadaşımız orada ikame ediliyor. İnternet üzerinden sipariş verebilme sistemimiz var. Şu an uygulamamız büyük ihtimal nasip olursa başladı ama bir hafta 10 güne kadar bunu çok hızlı şekilde reklam edip orada da belki de tarihe geçmek istiyoruz. En hızlı şekilde Türkiye'nin en hızlı şekilde uygulaması yükletilmiş firma haline gelmek istiyoruz efendim. Uygulamamızı lütfen misafirlerimiz, müşterilerimiz indirsinler. Oradan çok hızlı sipariş verebilirler. Aslında pandemi bir fırsat. Biz her olumsuzluğu bir fırsat gibi görüyoruz. Evet, biz buradan ne öğrenmeliyiz? Evet, müşteriye eve paket servis tüm herkes yapmalı. Bugün görüyorsunuz marketlerde her şey artık insanların evine götürülmeli. Biz bunu zaten yapıyorduk. Şu an çok hızlı şekilde tüm şubelerimizde aktif edeceğiz. Aslında pandemide kasap reyonlarımız çok öne çıktı. Sokağa çıkma yasaklarında kasap reyonlarımız çok daha iyi hizmet etti. Müşterilerimiz bizim aslında çok güçlü bir kasap olduğumuzu da gördüler. Şu an Türkiye'nin 145 tane kasap reyonu olan belki de zincir en büyük kasap dükkanlarıyız. Çok ekonomik fiyata taze ürünler satıyoruz. Sucuk %100 fermente doğal sucuk üretiyoruz. İşte günübirlik taze köfte satıyoruz. Kıymalarımızı seçerek alıp orada kıyabilirler, kıydırabilirler. Kuşbaşını istedikleri yerden doğratabilirler. Yani en doğal haliyle çok güçlü bir kasap firmasıyız. Evet, ekonomik fiyata alakart hizmet sunan firmayız. Ekmek arası konseptlerimizle uluslararası zincir mağazalara rakip oluyoruz, olabiliriz. Buna inanıyoruz, görüyoruz ve yaşıyoruz. Yani biz herkesin yanında dükkan açabiliriz. İşte dediğimiz gibi onların pazarlarında da aslında bu işi yapabiliriz, yapacağız efendim. Ve burada şey de var, hani anlattığım gibi kişisel markalardan ve algısı yukarıda olan firmalarla da şeyiz. Hani biz bunu reklam etmediğimiz için aslında 80 milyon onaylanmış lezzetimizi iddia ediyorum müşterilerimiz kör test alıp uygulayabilirler. Türkiye'de algısı yukarıda, en yukarıda olan firmalardan da ürün alıp bizden de ürün alıp kör test yapsınlar. Lezzette biz birinci çıkmıyorsak bir şey demiyorum. Hiç şeysiz yani. Bunu çok iddia ediyorum. Biz aslında bunları söylemeyerek, konuşmayarak şey gibi gözüküyor. Hani Sanki şey değilmişiz gibi. Aksine bu aslında bunları söylemememiz, niye şimdi söylüyorsunuz derseniz bizi tercih eden 50 milyon misafirimiz için söylüyorum. O 50 milyon misafir aslında Türkiye'nin lezzet belirleyicileri. Gerçekten tercih belirleyicileri. Ben aslında bunları onların doğru yaptıklarını söylemek için söylüyorum. Biz şu an Türkiye'nin gıdadaki en güçlü firmasıyız. Ciro olarak en yüksek cirosuna yakın firmasıyız, yapan firmasıyız. Bu konuda en fazla elemanın ikame edildiği firmasıyız. Bugün pandemide şube açan bir elin parmakları kadar firma yok. Biz bu yıl 50'ye yakın şube açtık. 3000 tane ekmek arası dükkanı açmayı düşünüyoruz 3 yıl içerisinde. Bunlar birileri tarafından hayal denebilir ama biz bu hayali sesli dile getiriyoruz ki yapmak zorunda kalalım. Biz buna inanıyoruz ama bize bu gücü müşterilerimiz veriyor. Bize bunu yapabilme azmini çalışan arkadaşlarımız veriyor. Gerçekten onların emekleri ipek böceklerinin eşsiz ipek iplikleri kadar değerli ve o 8.000 kişinin o değerli emekleri bizi çok sağlam bir halat haline getiriyor. Çok sağlam bir ip haline getiriyor. Biz buna inanıyoruz ve eylemle de yapıyoruz Allah'ın izniyle. İşte pandemiyi de aslında fırsat görüyoruz. Evet, ne yapmalıyız? Evet, obeziteliğimizden kurtulacak neler yapılabiliriz? KDV indirimi yapıldığında ülkemizde belki de fiyatı düşüren nadir firmalardan biriyiz. KDV indirimi yapıldı, biz o gün daha fiyatlarımızı indirdik. Biz ekonomik satabilecek her fırsatı müşterimiz lehine kullanırız.
Şimdi hamburgerde dünya devleri var. Bir markalaşmış. Siz buna rağmen hamburger lezzetini Köfteci Yusuf markasıyla getirebilmeye nasıl karar verdiniz? Yani bir anda mı oldu bu? Üstelik şu an bir pandemi süreci var 7 aydır süren. Siz buna nasıl karar verdiniz? Yani bir tadım süreci neler yaşandı bu?
Tabii ki efendim, bizim şu anda yani 5-6 yıllık çok güçlü bir argemiz var. 5-6 yıl öncesinde planladığımız işler aslında bu işler. Dönerimiz 5 yıl önce reçetesi belirlenmiş, ne yapacağı planlanmış bir ürün. Hamburger 2-3 yıldır çalıştığımız, soslarımız 2-3 yıldır çalıştığımız. Şu an Ar-Ge'de 4-5 tane her şeyle hazır, henüz satışa sunmadığımız ürünlerimiz var. Yani her işletme aslında Ar-Ge çalışmaları işletmelerin geleceklerini kurtarır. Evet, bugün yaptıklarımız bugünü ama Ar-Ge'deki çalışmalarımız geleceğimizi kurtarıyor. Biz hani burada da ne yaparız? O işi en iyi yapana bakarız. En az onun kadar iyi ve kaliteli yaparız ama onun güçsüz kaslarının en az 10 katı daha iyisini yaparız. O ne yapamaz? Taze olamaz, biz taze olabiliriz.
Bizim kadar ekonomik satamaz, biz ekonomik satabiliriz. Bizim kadar bu işe inanan çalışanları yoktur. Evet, bizim buna inanan çalışanlarımız var. Biz esnafız, esnaf lokantasıyız. Burada gelen müşterilerimizin çoğunun ismini bizim kasadaki arkadaşımız bilir. Biz orasının bir parçasıyız. Burada çalışan arkadaşların çoğu zaten buradakilerin çocukları, anneleri, işte içeride gördüğünüz çoğu buradaki çalışanların anneleri, işte eşleri. Yani biz aslında orasının bir parçasıyız. Biz bu memleketin bir parçasıyız. Biz bu ülkenin bir firmasıyız ve yani size söz veriyorum. Hani bu ülkenin yurt dışından para getiren nadir veya getirebilen firmalarından, gıda firmalarından biri olacağız. Yani çok yakında.
Şimdi istihdama sağladığınız olanağı görüyoruz. Rakamlar ortamızda %80, 80 bin çalışan var, %70'i kadın bu çalışanların. Şimdi köfte, tavuk, ekmek, evet bunlar önümüze geliyor, görüyoruz ama bunun bir de yan dalları var. Arkada kavanozlanmış şekilde sizin soslarınız, salçalarınız var. Şimdi bölgeye katkıları ne şekilde bunun? Kısaca hemen ondan da
Biz efendim yani bir ürünü yaparken kullandığımız tüm lezzetlerimizi müşterilerimize satıyoruz da. Hamburgerimizde kullandığımız soslarımızı, kahvaltıda kullandığımız soslarımızı, peynirlerimizi, salça soslarımızı satışa da sunuyoruz. Çok ekonomik fiyata satıyoruz. Yani zincir hard discount mağazalardaki fiyatlardan daha ekonomik. Dükkanımızda kullandığımız zeytinyağı biz sezonunda toplatıyoruz. Fabrikalarda üretiyoruz. Sıfır asite yakın ürünü üretiyoruz. Masadaki müşterimizin beğenisinden sonra tekrar evlerine alabiliyorlar. Ve oradaki fiyatlarında gidip bir zeytin üreten fabrikadaki fiyat neyse bizdeki fiyat da olur. Gidip işte zincir markette neyse bizdeki fiyat da olur. Biz dediğimiz gibi çok cüzi karlara çalışan bir firmayız. Çok cüzi karlara tamah eden bir firmayız efendim. Biz devamlı daha ekonomik nasıl satabiliriz diye bakarız. Müşterilerimizden yana lehimizi nasıl kullanabiliriz diye düşünürüz. Bunu yaptığımızda dediğimiz gibi çok tonajlı üretime veya satışa ulaşabiliyoruz. Evet, günlük diyelim ki 20 ton sadece müşterilerimiz masa hizmeti alırken salça sos alıyorlar. Ama evlerine 20 ton da satın alıyorlar. Bu o bölgedeki domates eken çiftçilere katkı sağlıyor. İnsanlar seneye de domates ekebiliyor. İşte oradaki bu işi üreten üreticilere katkı sağlıyor. İnsanlar kuzu bakmaya devam edebiliyor. Aslında direkt ve endirekt çoğu işi ayakta tutar veya devam edebilir halde olmasını sağlıyoruz efendim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz sohbetiniz için.
Sağ olun.
Evet, Avrupa'nın en büyük et entegre tesisi Köfteci Yusuf'ta, Bursa'nın markası olan Köfteci Yusuf'ta detayları Yusuf Bey'den dinledik. Hamburgeriyle dünyaya rakip olmaya hazırlanıyor. Neler yapıyor, istihdam olanaklarını paylaştık sizlerle. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyelim.